Sure 9 Tevbe, Berâ'e. Tövbe, İhtar. Bir ihtardır bu Allah ve elçisinden daha önceden antlaşma yaptığınız müşriklere. Dolaşın yeryüzünde 4 ay daha ve bilin ki sizler değilsiniz asla aciz bırakacak Allah'ı. Şüphesiz ki Allah perişan edecektir siz inkarcıları. Bir duyurudur bu Allah ve elçisinden tüm insanlara bu büyük hac gününde. Allah ve elçisi uzaktır müşriklerden. Eğer tövbe ederseniz hayırlı olur sizin için. Ama yüz çevirirseniz bilin ki sizler değilsiniz asla aciz bırakacak Allah'ı. Müjdele inkarcıları elem dolu bir azapla. Ancak müstesnadır müşriklerden antlaşma yaptıklarınız. Antlaşmalarına sadık kalıp yapmayanlar size karşı hiçbir noksanlığı ve arka çıkmayanlar size karşı başka kimselere. Tamamlayın işte onların antlaşmalarını bitinceye kadar zamanları. Çünkü Allah sever antlaşmalarına sadık kalanları. Haram aylar çıkınca öldürün ortak koşanları. Nerede bulursanız yakalayın onları, hapsedin onları, oturun onlar için her gözetleme yerine. Ama tövbe ederlerse, namazı kılarlarsa, zekatı verirlerse serbest bırakın onları. Gitsinler yollarına. Allah'tır mutlaka bağışlayan, merhametli olan. Herhangi biri müşriklerden korunma isterse senden, tanı ona sığınma hakkını. Ta ki işitsin Allah'ın kelamını. Sonra ulaştır onu güvende olacağı yere. Böyle yap çünkü bu onların bilmeyen bir topluluk olmaları sebebiyle.